Daralıyor.
Devam et, devam et.
Yeter daralıyor.
Suyu döküyoruz.
Evet.
Şekerini koyuyoruz.
Koyuyoruz.
Kaynıyor.
Kaynıyor.
Ondan sonra ben de limon tuzunu atıyoruz.
Neyini?
Limon tuzunu.
Limon tuzunu, evet.
Evet. Ondan sonra bekliyoruz.
Evet.
Bu kaynıyor. Kamil'den geliyor.
Geliyor.
Bunu tabakta deniyoruz.
Evet.
Aynı şöyle bir tabağa döktüğümüz zaman şöyle uzatıyoruz.
Uzatıyorsun. Evet, evet.
Böyle uzattığı zaman oldu diye tespihe döküyoruz.
Evet efendim.
Ondan sonra bunu soyuyoruz.
Soyuyoruz.
Elimizde ben de söyleyeyim şöyle şöyle çeviriyoruz.
Allah Allah.
Evet, ondan sonra getiriyoruz orada unu. Onunla beraber ağzayla beraber meyhaneyi çeviriyoruz. Ondan sonra aynı baş saçık gibi oluyor.
Evet. İsmi ne Celal bak?
Tel helvası.
Sağ ol efendim. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Sağ olun. Sağ olun efendim.
Gene başla söyle.
Kınayı gel.
Ben söyleyemem.
Söylemeyen kavattır.
Yok abi, ben nefesim yok.
Aha, kola çekmeyin burayı.
Çek, <laughs> çek.
Ben söyleyemem.
Aha.
Ben nefesimi alamıyorum, söyleyemem.
Ha, sen yalozsun.
E ben yalnız nasıl hele gel. Vasil ya buraya gel.
Ben bilmiyorum ki ne istiyorsun?
Niye evladım bilmişsen ne oldu ki?
Ben
Sen söyle canım.
Çavuş gel hele.
De ben sana eşlik ederim de.
Kınayı getir anne, kınayı getir anne, parmağın batır anne, parmağın batır anne. Dün gece uyumamışam, dün gece uyumamışam, koynumda yatır anne, koynumda yatır anne.
Hey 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 hey!